A ve B pozitif tam sayılardır. A ile B'nin çarpımı doksan, B ile C'nin çarpımı yüz elli olduğuna göre B kaç farklı değer alabilir? B'ye baktığımız zaman arkadaşlar her ikisinde de ortak olduğuna göre B'nin ne olması gerekir? doksan ve yüz elliye tam bölünmesi gerekir. Demek ki arkadaşlar bunların nesini bulmalıyım? OBEB'ini bulmalıyım. doksan ve yüz ellinin OBEB'ini bulduğumuz zaman arkadaşlar kaça eşittir? otuza eşittir. B sayısı arkadaşlar bakınız otuz olabilir. otuzun pozitif bölenleri de olabilir. Yani kaç olabilir? otuzu asal çarpanlarına ayırdığımız zaman iki çarpı üç çarpı beş gelir. Pozitif bölen sayısını bulabilmek için arkadaşlar yapmamız gereken nedir? Üzerlerini birer artırıp çarpıyorum. Üzerine bir artırdığımız zaman iki gelir. Üzerine bir artırdığımız zaman iki gelir. Üzerine bir artırdığımız zaman iki gelir. Çarptığımız zaman cevabımız sekize eşit olmalıdır. Bunu pozitif bölen sayısından bulabiliriz arkadaşlar. Ya da otuzun pozitif bölenlerinin otuza bölünür. Daha sonra on beş, on şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? sekiz tane olduğunda görebiliriz.